Merhaba. Telefonlarıma cevap vermediğiniz için böyle habersiz gelmek zorunda kaldım.
Niçin aramıştın?
2 gün önce çağırmışsınız beni konuşmak için. Konuşamamıştık.
Evet. 2 gün önce konuşmak istiyordum. Şimdi istemiyorum. Bazen 2 günde çok şey değişebilir.
Feriha meydanda dayağı yerken evinin önünde buna kayıtsız kalıp sizle konuşamazdım. Şimdi buradayım. Yani şu tavrınız da çok gereksiz.
Seninle konuşmak isterken önceliklerinin biz olduğumuzu sanıyordum. Şimdi görüyorum ki senin önceliğin Feriha. Bu durumda konuşmak istediklerimin seni pek fazla ilgilendirmediğini düşünüyorum.
Sizinle hiç mesafe kat edemeyeceğiz değil mi Nevbahar? Bu gösterdiğim çabayı hiç görmüyorsunuz. Bülent'i tekrar kazanmaya çalışıyorum. Buraya neden geldiğinizi, benden neyi gizlediğinizi öğrenmeye çalışıyorum. Bunların hiç mi önemi yok sizin için? Ben tekrar sizin hayatınıza girmeye çalışıyorum. Daha ne kadar açık olayım?
Tamamen bize odaklanana kadar hayatımıza giremezsin Levent. Bu konuşmayı Feriha ile ilgili sorunlarını çözene kadar ertelemek istiyorum. İyi geceler.
Çok dramatikti. Etkilendim.
Ben de Sanem'in evinde plağı görünce çok etkilendim. Seni tanıyorum ve ne yapmaya çalıştığını görüyorum. Lütfen bu uygunsuz davranışlarından vazgeç.
Uygunsuz davranışlar mı? Daha başlamadık bile ya.
Bülent lütfen beni bu yersiz ve tatsız konunun bir parçası haline getirmek zorunda bırakma.
Sakin ol anne. Biraz eğleniyordum sadece.
Kiminle? Sanem'le mi, abinle mi?
Mehmet.
Sığamıyorum hocam. Bu eve sığamıyorum. Bu <laughs> etilerine sığamıyorum.
Bak bu sefer işler düşündüğün gibi değil. Yani o eski nişanlısının kaçırdığı gibi değil hiçbir şey. Emir Feriha'ya zarar vermez, merak etme. Onlar dönecek. Ama Feriha döndüğünde şu köye gönderme fikrinizden vazgeçin siz de. O kızın geleceğiyle, hayatıyla oynamaya hakkınız yok.
Geri dönmeyecek hocam. Geri dönmeyecek.
Emir onu sonsuza kadar kapalı tutamaz. Yani Feriha buna katlanmaz.
Ben bunu nasıl kabulleneyim hocam? Feriha'nın o herifle gözümün içine baka baka kaçmasını nasıl içime sindireyim ben? Nasıl kendi kaçtı diye oturup hiçbir şey yapmadan bekleyeyim?
Bak öfkelisin. Kabullenemiyorsun. Bunu anlıyorum. Herkes, polisler onları arıyor zaten. Feriha da reşit bir kız sonuçta. Siz onu köye göndermek istediniz. İstemediği hayata sürüklediniz. Bütün bunlardan isteyerek kaçtıysa bunu ona yapmaya hakkın yok. Emir'i, hatta Feriha'yı unut. Babanı düşün Mehmet. Daha 2 hafta öncesine kadar eski nişanlısının ona yaşattıkları her şeye şahit oldu. Bu korkuyu ikinci kez ona yaşatmaya hakkınız var mı?
O herifle kaçmaya hakkı var mıydı? Bize bunu yapmaya hakkı var mıydı? Namus bu hocam. Şakaya gelmez bizde.
Bak oturup da seninle namus nedir tartışamam. Bu ikimiz de bir yere götürmez. Ama babanın çektiklerini seninle tartışabilirim. Şimdi evine git. Kendine bir sor. O adama bunları yaşatmaya hakkın var mı?
Nasıl? İyi mi?
Çok şükür abi, bu sefer iyi çıktı. <laughs> Allah'ıma çok şükür.
Evet. Şu karakola bir daha gitsek mi diyorum. Acaba bunlar parayı bastırıp da çocuklarını saklıyorlar mı? Ha? Mehmet. Duyuyor musun beni oğlum? Ya benim kızım aynı kabusu bir daha yaşıyorsa? Ha? Yo yo. Ben böyle oturup duramam.
Kendi kaçtı.
Ha?
Ne diyorsun oğlum?
O herif Feriha'yı kaçırmadı. Kendi rızasıyla gitti. Feriha o herifi seçti baba. Bizi seçmedi.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsun?
Abi nereye?
Şikayetimi geri alacağım.
Abi kızı oğlanın eline mi bırakacağız?
Benim artık Feriha diye bir kızım yok.
Ay Allah'ım sen büyüksün. Ah Mehmet ne ettin oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.